Dehale ve girdi cennetehu bahçesine ve huve zalimun zalim olarak li nefsihi kendisine nefsine zulmetmiş olarak bahçesine girdi. Gale ve şöyle dedi. Ma ezunnu zannetmem en tebide hâzihi bunun ebeden ebedi olarak yok olacağını zannetmem. Ve ma ezunnu yine zannetmiyorum es-saate saatin kıyametin kaimeten geleceğini kıyametin kopacağını da zannetmiyorum. Ve le in eğer rudittu ila rabbi Rabbime döndürülürsem le ecidenne hayran minha munkaleben. Evet, ondan daha hayırlısını bulacağım. Kesinlikle le tekit belirtiyor elbette. Bundan daha hayırlısını e, bulacağım bir munkalep olacak, bir dönüş olacak diyor. Gale dedi ki lehu ona sahibuhu arkadaşı ve huve o yuhaviruhu onunla konuşan arkadaşı ona şöyle dedi. Ekeferte billezî halakake min turabin. Ekeferte inkar mı ediyorsun, nankörlük mü ediyorsun? Billezî halakake seni yaratana, min turabin topraktan yaratana, thumma sonra min nutfetin nutfeden yaratana, bir damladan, thumma sonra sevvake seni düzenleyene, raculen adam olarak, insan olarak düzenleyene mi nankörlük ediyorsun? Lakinna fakat biz huvallahu o Allah Rabbi benim Rabbimdir. Ve la uşriku şirk koşmam bir Rabbi Rabbime ehaden hiç kimseyi Rabbime şirk koşmam. Ve levla iz dahalte cenneteke bahçene girdiğin zaman kulte evet şöyle söylemen gerekmez mi? Levla olmaz mı? Gerekli olmaz mı? Kulte demen maşaallahu Allah ne dilerse olur. La kuvvete kuvvet yoktur. İlla ancak billahi Allah ile vardır. Sadece Allah'a aittir kuvvet, güç, kuvvet, kudret. İn turani beni görsen de in eğer görüyor olsam bile ene ben ekalle daha az minke senden malen mal bakımından ve veleden ve evlat bakımından, çocuk bakımından beni kendinden daha az görüyorsan da feasa umulur ki Rabbi Rabbim en yu'tiyeyni bana vermesi umulur. Hayran daha iyisini, bunlardan daha iyisini En yu'tiyeni bana vermesi. Evet, hayran daha iyisini min e, cennetike senin bahçenden daha iyisini Allah belki bana verir. Ve yursile ve gönderir aleyha onun üzerine seninkinin üzerine de husbanen mines sema gökten bir bela gönderir. Fetusbiha ve o da olur saiden bir toprak haline gelir. Zeleka kupkuru bir toprak parçası haline gelir. Ev veya yusbihu olur ma'uha onun suyu gavran yerin dibine gitmiş olur. Yerin dibine çekilmiş olur. Felen testeti'a lehu taleba ve sen de onu talep etmeye güç yetiremezsin. Onu getirmeye gücün yetmez. Ve uhita bi femerihi onun meyvelerini ihata etti, kuşattı. Fe esbaha bir sabah vakti sabahladı. Yukallibu çevirdi keffeyhi avucunu ala ma enfeka fiha ona infak ettiği, harcadığı şeye avucunu ovuşturmaya başladı. Ve hiye o haviyetun ters dönmüş ala uruşiha onun evet uruşiha çardakları haviyetun e, alaşağı olmuş ala uruşiha çardakları yıkılmış, çökmüş. Ve yekulu ve şöyle diyor: ya leyteni keşke ben lem uşrik ya leyteni keşke ben lem uşrik şirk koşmasaydım, ortak tutmasaydım bir Rabbi Rabbime ehaden hiç kimseyi. Ve lem tekun lehu fi'etun ona olmadı bir grup yensurunehu yardım edecek bir grup olmadı ona bir topluluk. Min dunillah Allah'tan başka ona yardım edecek bir grup, bir topluluk da yoktu. Ve ma kâne muntesira yardım edilen de olmadı. Hunalike el velayetu lillahi. İşte burada hakimiyet, velayet lillahi Allah'ındır. El hakki hak olarak Allah'ındır. Tam olarak Allah'ındır. Huve o hayrun daha hayırlıdır. Tevaben sevap bakımından, mükafat bakımından ve hayrun ve daha hayırlıdır ukben ukubat bakımından. Yani en iyi Ödülü de en iyi cezayı da o verir. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatının örneğini onlara ver, göster. Kemâin, bir su gibi olduğunu. Dünya hayatının misalini onlara göster ki o bir su gibidir. Enzelnâhu mines semâi, onu gökten indirdik. O gökten indirdiğimiz bir su gibidir. Fe'ahlata bihi, onunla karıştırdık. Nebatul ardı, e, onunla karışır. Tekrar ediyorum. Fe'ahlete bihi, onunla karışır. Nebatul ardı, yerin bitkileri o suyla karışır. Fe'esbaha, ve olur. Heşimen, çör çöp olur daha sonra. Tezruhu, onu savurur. Erriyahu, bir rüzgar, rüzgarın savuracağı çerçöp haline dönüşür. Ve kânallâhu alâ kulli şeyin muktedira. Allah her şey üzerine muktedirdir, gücü yetendir.